Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte yirmi beş Kasım e, iki bin yirmi üçte ne yaptığıma bakacağız. Garip bir giriş oldu. Neyse. Ee, dün bahsetmiştim, bugün biraz deneme tarzı yapmak istiyordum. Ama ayrı ayrı. Ee, öncelikle Türkçeden e, iki paragraf e, testi attım. Bir sıfır ilişkiden, bir de hız ve renkten otuz sekiz soru oradan geldi. Burada bunlar sırayla değil de öyle. Ee, on bir soru dil bilgisi yaptım. Ee, isimler çözdüm şu, e, Palme'den. Sonra elli soru civarı şey yaptım. Şu benim fasiküller var ya, dif. Nerede şu an bilmiyorum. Ben onu hayatta bulamam. Aa, nerede? Harbiden yok. Neyse. Aha şurada, tamam. Göstereceğim bir dakika. Pardon. Bir kitap daha intihar etti. Evet, alacağım onu. Ee, bu fasikülden yaptım. Bitirmedim. Arada birkaç testi de boş bıraktım. Ee, özel açılar falan filan vardı. Sonralarını yaptım. Bu araları yapacağım. Şunları. Bunlar normal şey testi. Kolay yani. Bayağı kolay bir fasikül. Öyle. Ee, bilgi tazeleme fasikülü. elli soru onu yaptım. Trigonometri yapmadım hiç. Ee, artık yeter dedim. Sonra evet, bir sosyal denemesi, bir de fen denemesi yaptım. Ee, fen denemesi böyle on bir yetmiş beş. Hmm, eh, benim için iyi bir şey. Sosyal denemesi on altı yirmi beş. Ee, memnun değilim. Sinir oldum tarihe. Ee, bir tane din, iki tarih yanlışım var. Çok sinir oldum tarihe. Ama yapacak bir şey yok. Ee, ve matematik denemesi yaptım şurada. kırk soru. Ee, T Y T bu arada hepsi. yirmi sekiz buçuk net. İki soruda direkt sadece toplama hatası yapmışım. Ee, dört soruyu anlamadım. Bilmiyorum sorular mı yanlış, ben mi fazla gerizekalıyım. Ee, ama e, daha analizini tam yapmadım. Şunları yaptım da matematiğini yapmadım. Bir de dünkü okul denemesinin analizini de yapamadım. Zamanım kalmadı artık. Yarın yapacağım onu da. Buna da bakarım. Ee, böyle. Ee, Türkçeyi de deneme gibi mantığıyla yaptım. Hayatımda ilk kez kırk soru paragraf ortalama dört yanlış çıktı. Yani bugün biraz memnunum yaptıklarımdan. Kaç soru oluyor bilmiyorum. iki, dört, altı, sekiz, seksen, hmm, aa, seksen, elli daha, yüz otuz, elli daha, yüz seksen, yüz yetmiş dokuz soru. Ben bunu bir soru daha çözüp yüz seksen yazmak istiyorum. yüz seksen soruyu gördüm diyebilmek için. Şundan bir tane çözeriz. Böyle. Ee, bu arada ha, hayatımda ilk kez üç saatin fazlasına çalıştım saat şeyi olarak. Çok mutluyum. Bugün güzel bir gündü ders çalışmam anlamında. Ee, belki sizin programınıza göre daha azdır, YouTube'daki diğer kişilere göre, ama bu benim. Ben böyleyim. Ee, az çözüyorum. Bugün de çok mutluyum çünkü çok çözdüm. Evet. Ee, galiba haftalık hedefimizi geçeceğiz. bin soruyu rahat geçeceğiz. Umarım. Ee, yüz yirmi beşti, altmış beş. Yarın seksen soru çözsem geçiyorum bin soruyu. yüz seksen soru çözüp bin yüzü geçmeye çalışacağım. Bakalım elimden geldiğince yapacağım. Böyle bugünlük bu kadar. Başka diyeceğim bir şey yok galiba. Ee, evet, tamam. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım sizin çalışmalarınız da güzel gidiyordur. Ee, evet. Umarım istediğiniz e, hedeflere ulaşırsınız. E, haftalık hedefler açısından. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.